Yani neden hırıltılı ve seri bir şekilde davranır?
Neden?
Sana sordum ya amına koyayım.
Ben ne bilmiyorum ama sana sor neden?
Ya ben de sana soru anlamında sordum aslında, bilmiyorum. Chatten geldi, ben onu sorayım dedim.
Ha, neden? Gel ağzını gel.
Bilmiyorum işte, sana sordum.
Kaplumbağa düzen ama.
Ağzını açın, ağzını açın, ağzını açın.
<laughs> Salak ya.
Ağzını açın. Ağzını açın, ağzını açın.
Ya amına koyayım diyor ya.
Oğlum adam yok ki.
Oğlum duvardan bıçak yok.
Şimdi ver. Çir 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 çir.
Birini vurdum. Helal.
Bir tane daha kaldı, dur. Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Başladım.
City kaçtı.
O galiba ona vurmuş olabilirim Hakan abi.
Kayıyor çek. İçeri çek.
Vurmuşsun.
İçeri üç. Biri sayta çir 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 çir.
Yalandan vurma.
CT'de, CT'de, CT'de.
Banka.
Kur bomba, kur bomba, kur bomba.
Murat
Sarı var ya sarı.
Eli verme, eli verme.
trollüyle kanka. Murat trollüyle.
Sarı mı gerçekten? Beni mi düşünüyorsun?
Oğlum bu sana ne donate amına koyayım.
Geldi önünde. İson vur onu.
Azamını.
Onu vurdun abi.
CT'de mi?
Onu vurdun abi.
Senin aklın hayrı Hasan'da
Oo.
10 sene var, 10
kabul et.
Oo.
sene var, 10 sene var.
Çok saygısız.
Helal olsun be.
İyi oynadım orada.
Kuzeninin sikimi gülüyor.
Çok saygısız. No respect bir eğim.
İslam abi senden iyisi olamaz bu arada, haberin olsun.
Oğlum abi bu telefonu sattı şey.
Yok, senden iyisi olamaz.
Telefonu alsana yatağa.
Ya oğlum benim Spotify'ım çalışmıyor. Niye?
Senin aklın hayrı Hasan'da kabul et.
Bir gün açacak amına koyayım. Duvarda bir patlayacak telefon.
Büyük ihtimalle öyle bir şey olabilir.
Oo.
Nereye? Nereye? Spo.
Aa.
Yavaş oynayacağız kankito.
Tamam.
Kuştepe'ye doğru Joseph'im.
Kuştepe'ye doğru gidiyoruz.
Bak oğlum isim verme. Mahalle ismi verme.
Var mı?
Joseph'im.
Ben ne kadar zeki bilgisayara
Mahalle ismi
Geldi mi?
bağlandım.
vermiyorum. Yeni mahalle 534 sokak.
Bir tane alt tünel.
Lower rush.
Bir tane Xbox'a sıkıştı. Geri kaçtı öldü. Bir tane alt tünel
Long
Kaçtım oraya.
var.
long silah tuttu.
Short'a baksana.
Bekle.
Bekle tam sağda.
Oğlum ne oluyor? Ana ne sikeyim?
Ya yine mi?
Ananın amı. Ne oluyor?
Yine mi ya?
Ne oluyor?
Ya amına koyacağım sikeceğim bu sunucular şimdi ha.
Ya.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ananın amı. Ananı sikeyim.
Ya o.
Kaydı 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 kaydı.
Oo bizi baydırtmayın reis.
Kaydı abi. Fena kaydı.
Ne oluyor? Amına koyacağım sikeceğim sunucunu ya.
Anan nasıl?
İndirdim aşağı.
Güzeldi mi?
İslam bir can, bir can İslam bir can.
Düzelmedi, düzelmedi, düzelmedi.
Oğlum dızda vurmazsan yere çek.
Sight'ta, sight'ta, sight'ta.
Hangi site'da?
Burada.
Aga düzelmedi ki, sunucu düzelmedi.
Şimdi
Geri üç. Oğlum oyun böyle daha ya.
İslam nasıl vuruyorsun oğlum?
Anasını <laughs> oyun
Sen nasıl böyle
Oğlum
böyle daha iyi.
vuruyorsun?
1000 megabit yarram bordi.
<laughs> Oyun böyle daha iyi.
Oğlum Ahmet sunucuyu da vuruyor olabilir ha. Oğlum mesela Ahmet
Ahmet.
Olabilir abi.
sunucuya vuruyor.
Büyük ihtimal abi.
Oğlum bombayı kuramıyorum.
Orospu evladı abi. Ananı sikeyim.
Acaba böyle IP gösteriyoruz ya, gerçekten sunucuya vuruyor olabilirler mi?
bende bir sıkıntı yok oğlum. Bende bir sıkıntı yok. Bana ver.
<laughs> Dur amına koyayım.
Yok bende var.
Onunla ne sikeyim?
Hato sen daha da hakaret diye sıkıntı yok amca.
Bekle benim bir değiştirelim.
Kanka bende hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bak siz. Ellerim gidiyor benim. Ben nasıl bakalım.
Adam beni vursa geçsene desin. İçeri.
Gerçekten vuruyor bu arada Patagon.
Kanka benimkisi çalışıyor şakasız.
Sen büyük ihtimal hakaret etsin diye sıkıntı yok arkadaş. Sen dağdasın ya, o yüzden aga.
Patagon sen al bombayı tek başına oyna.
Ha düzeldi lan.
Ha düzeldi.
Batu dağda diye amına. Okey. Okey, iyi.
Yok gitti yine.
Düzelmedi.
Yo, düzelmedi düzelmedi düzelmedi.
Her gün bir tane böyle maç. Ya amına koyayım yapacağını serverların ya.
Diyorum ya adama acaba gerçekten sunucuya vurabilirler mi Emir?
Ağzını aç. Oğlum bomba kuralım Şafi. Bomba şuna bomba. Ben demiş tamam.
Ne abi?
Ya abi.
Sunucuya vurabilirler mi gerçekten?
İhtimalim var.
Ya dur bak ha. Aslında vurabilir lan Pato.
Vuramazlar abi bunların ya.
Vurur lan vurur oğlum.
Vurabilir tabii.
Bunların serverlarına vuramazlar abi ya.
Vurur vurur. Bence vurur aga.
Sen girerken Seven IP'sini mi gösterdin?
Ya gösterdim. Ananı sikeyim.
Tamam.
İslam
Oo.
Selamun aleyküm abi, anan nasıl bu arada, senin aklın Hasan'da, kabul et.
abi ya. Bizi niye sikip duruyorsun abi? Bizi niye sikiyorsun abi?
Oğlum o kadar fark ediyor mu Pato?
Eder.
Vay ananı sikeyim.
Anasını anlamaymış ya. Ahmet ananı sikeyim yeter, sal bizi
Aa düzeldi lan.
Aa.
Ahmet.
Oğlum bir şey diyeceğim size. Oğlum Ahmet böyle sürekli vursun full win alırız oğlum.
Ahmet 3 kere vursa anasının amını sikeyim rank
Maç iptal oluyor.
Maç iptal oluyor oğlum.
atlarız.
Maç iptal oluyor.
La bir sikeyim olmaz ya.
Şu an düzeldi bu arada.
Oğlum benim
Aynen öyle.
Benimki zaten
Spotify'da vuruyor amına kodum onun.
Spotify'a vuruyor.
benim niye 80 pingim var?
Benim de 37 anlamadım.
Oğlum ben bunu ayarladım da şeyi. Abisi VPN ayarladı. Süper VPN. Ağzını aç.
Yani abi yani lütfen.
Ha flash kim ben de.
Geldi mi sizde?
Birinci flash güzel düzel.
Okey.
Düzeldi kanka. Bu sefer sende mi gitti?
Adam körüm şu.
Adam acayip.
Ananın amı.
O ne oğlum?
Oo, keşke düzelmeseymiş.
Ananın amıymış.
Acayip.
Keşke düzelmeseymiş ama.
Emir?
Ananızı sikim. Gitti gitti. Server gitti.
Eminim kimse vururum.
Oğlum bomba kurabilirsin nasıl bu?
Abi gitti.
Aa Patagon'un gitmedi.
Pato ağzını adam yap indirsen onları.
Ama hakaret geçiyor çünkü dağda olduğu için.
Pato da yok oğlum bu arada sorun yok.
Abi Pato'ya vuramazlar. Adam dağda amına koyayım.
Pato ağzına şirin hepsini vursana. Senin ben internetini sikeyim. Nereden sekiyorsun amına Suriye'de mi yarrağım?
<laughs>
Seke seke de
Adam
Git
pato vursun onları.
Suriye'den bağlanıyor.
vur git vur git vur.
Elbap'tan.
Git vur oğlum, vuramıyorlar.
Pato İbneye bak adam vuramıyor kimse. İbneye bak senin ben var ya.
Pato'ya bak.
Arkamda mı lan? Yok yok koş.
Şu an var ya hileci va.
Kur direkt kur. Mal bir de zıplıyorum, fake make veriyorsun ya.
Patagon vuramıyorlar. Fake make veriyorum vuramıyorlar Patagon.
Salak oğlum enayi amına koyayım.
Gelir oğlum.
Yok oğlum yok.
Baksana yanıcı falan atıyor.
<laughs>
Patagon sen salak mısın?
Vallahi nade falan da atıyor.
Pato bir şey atmasından göremiyorlar ki seni.
Patagon adam vuramıyor Patagon.
Oğlum senin ben var.
Pato bize maç
Patagon,
Oğlum senin bu
16
Patagon,
internete ne?
getirsene.
Oğlum Suriye'ye yakın ya herhalde oradan geliyor
Patagon Cumhuriyet'in siktir ettiği yerden
Reis attı baba.
olabilir ha hatta amına koyayım.
Cumhuriyet'in siktir ettiği yerden bağlandığı için
Ace attım diyor bir de.
Reis attım beyler rahat olun.
sıkıntı yaşamıyor.
Pato ağzına cır direkt adamı öldür öldür.
Orospu diyor.
Tamam.
Ha sana eski sunucuyu vur açışı.
Pato sen sürekli uzundan koş, sağımda ol.
Bombayı da ver Patagon'a.
Aa Pato ver bomba atın.
W Windows W S artı
Aa düzeldi lan galiba
Joseph
CTRL artı Shift
dur.
atsana bombayı.
artı B
Güzel güzel
Güzel güzel.
senin
Yok
Flash
Yo yo
güzel.
hayır
düzeldi.
internet
atayım ben
Yo yo
hayır hayır devam devam.
sunucu anlık resetliyor.
bozulmamış.
Flash atayım ben.
Lan ne
Abi bu
Pato bomba atsın dur
flash'ı, yürü.
arada sunucu hala sıkıntı var.
ben atsam dur.
Bende de takılı.
Flash çekilmiyor ki.
Atılmış ben attım attım.
Benimki de takılıyor anasını sikeyim.
Vur çak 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 çak.
Silah çekiyorum bunu.
Devam devam, koş koş Potom koş.
İçeri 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 içeri.
Evet, adam var.
İslam abi senin takılmıyor mu lan?
Kesin.
Benim izleri ama oynanıyor. Hadi böyle sahte gel.
Pato kur bombayı.
Oğlum yalnızlığıyla birlikte yan yana gidiyorum amına koyayım.
Smoke içi, smoke içi.
Ben kuruyorum bombayı, kuruyorum bombayı kuruyorum.
Oğlum adam önümde.
İyisin.
Nokta bak.
Bravo Joseph'im.
Ananı sikeyim.
Ne oğlum?
Adam şort şort. Oğlum adam bak fena vurdu. Adam şort.
Helal Potom.
Abi önümüzü göremiyoruz ki oynayalım amına koyayım.
Oğlum Pato'yu nasıl vurmuyor ben anlamadım.
Orospu Ankara'dan bağlanıyor piç.
4 vurdum bak yine.
<laughs>
<laughs> Koş uzuna koş.
Ay koşuyorum da piç gibi geliyor.
Mola mı?
Ya ilerle. Ha, buna bir sekledim şimdi.
Hangisi ya?
Adamlar diyor ki nereden vurdular? İslam abi yüzünden amına koyayım.
Devam et, devam etsene böyle. Vur vur amına sunucuya vur. Bizim işimize geldi amına koyayım. Yani yazdı İslam şöyle çık şahide server istatistik amına koyayım.
Bu kadar kötü bir İngilizce nasıl bulabilir kanka?
Yarısı çıktı yarısı İngilizce amına koyayım.
Abi çok karıştırmayın, yaptık bir şeyler.
Ya oğlum madem böyle dans yeteneğin vardı söylesene mi amına koyayım. Sokak mısın dans bu şey.
<laughs> Abi
Patı patı her masiyasın amına koyayım.
İngilizce bana annen nasıl der misin?
You mom. Yo dur bakayım. You mom. Dur söyleme sakın söyleme. You mom.
Bilmiyorum.
You mom.
İslam yanlış.
Yanlış.
Yok.
Başlangıç
Abi
Yeri ki mom.
yanlış.
Senin annen.
anneni
Abi.
How is your mom? How is your mom?
chatten okumadıysan anamı da siksinler benim. O kadardır.
It's good. Aa doğru lan. It's good. You mom is good. Joseph?
Abi annemin iyi olup olmaması sana ne amına koyayım? Annem iyiymiş değilmiş ya.
O Murat'ı alakadar eder.
O Murat o bu saatte Murat'ı alakadar ediyor.
<laughs> Doğru.
Oğlum yürüsenize
Hadi
Yani bu saatte o ilgileniyor değil
niye
oynayacak Jojo ben filan sallayacağım amına.
mi?
Gelsenize diyor. Sanki biz
Random sallıyorum amına koyayım.
Ya beni de bozuyorsunuz.
bilerek gelmiyoruz Patagon.
Çık. Kim beni blokluyor?
Oyun donuyor ama.
Sola bak, sağa bak.
Patagon hayatım boyunca Face'te bu kadar adam vurmadın değil mi? Şerefsiz.
Siktir.
<laughs>
Mitten var.
Baksana.
<laughs> Ananı sikeyim.
Joseph ne yapıyorsun? Nedir sana? Aa,
Ben AK alamıyorum elime.
Aa City sağda. Vuracağım. Gerçekten Patagon'da kasmıyor.
Baksana.
İyisin, iyisin, iyisin.
İslam da bombayı alıp B'ye koşmuş.
İyisin, iyisin, iyisin.
Bomba kırdım mı? Gelsene buraya.
Tam nerede oğlum?
B'de B'de.
Vurmayın neyse.
Mito vurur onu, Mito vurur. Mito lazım.
Adam önüme mermi falan değiştiriyor. Evet tamam.
Bu neyse attım. Amına kodumun oğlu.
<laughs>
Son donatemi okur
88 vurmuş adama.
<laughs> Ne sen yediğini alamadım.
musun önemli.
Eskişehir'in ben amına beni bir salda ya.
Şey gelmedi. İHK gelmedi. İHK.
Aa benim suyum
Abi.
Abi saçları.
bitti. Ana benim suyum yok ya.
Ya bu nedir ya?
Hani sunucuya vuruyorlar amına koyayım.
Evet, biz kimseyi alamıyoruz ama kazanmıyoruz.
Sadece patoda sorun yok. Oğlum fibere yere de şeyde Suriye'de çekmiş amına koyayım.
Kazan.
Benim biberim yok.
Akar akar akar.
Midrash, Midrash.
Oğlum adam bitti neceli, adam bitti neceli.
Ben anlamadım sikeyim. Bekle bekle.
Adamlar vurmaya başladı.
Öldü bir. Bro falan.
Oğlum silah çekemiyorum.
Adam vuruyor oğlum.
Oğlum bizim şey.
Adam düzeldi.
Bunların düzende de vardı ha. Aa düzeldi burayı.
Düzeldi bu.
Bununki düzeldi abi.
Vay ananı sikeyim.
B'ye gidelim, B'ye gidelim, B'ye gidelim.
Orta hayır.
Sen canım be.
Bizim de düzeldi galiba.
Yok kanka.
Güzel.
Aa sen eski.
Pato bize B'yi aç.
Son donatemi okur musun önemli.
Patagon 1v1 açacak mecbur.
Valla full mikten geliyor vardı ha.
Düzeldi bu amına koyayım. İslam abi bu düzelmeyecek biliyorsun değil mi?
Ulan dur midem bulandı. Abi waffle yapsana ya. Ama böyle küçük az az böyle.
Vallahi benim de midem bulandı amına.
İki tane waffle olsun.
Buradan zıplayamıyorum.
Pato B'yi aç. Koş B'yi aç. Durma. Helal sana.
Desteği sağlıyorum ben.
Şimdi savunacağız. Savunacağız burayı bak.
Oğlum beni bir bloklama amına kodum kanı.
Final bak, final bak, final.
Kanka ben hareket edemiyorum. İslam.
Öldü.
E tam sana ki bölümü durma lan.
Hayır hiç hareket etmemekten hiç etmiyorum hareket.
Oğlum. Yeni ben dedim sana.
Lan oğlum.
Adam üzerime metal.
Sepet kendine neydi atıyor?
Tamam. Aldım eli.
Adam üzerime biri delin orada. Tam birini indirdim aşağı.
Aldım eli aldım. Aldım eli. Bombanın içine saklanıyorum.
Ananı sikeyim.
İndirdim onu aşağı.
Helal. Aldım eli aldım.
Adam delin orada, adam delin orada.
Saklanıyorum.
Senin ben kafanı sikeyim. O da yanınızda aldıydın adamı zaten.
Çocuğu.
Sizinkisini.
Hayır güzel güzel güzel. Falan öyle amına.
<laughs>
Bence gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Ananı sikeyim ya.
Ya bu nasıl bir oyun? Adam bize B'yi aç.
Ben nasıl oynadığımızı bilmiyorum şu anda. Nasıl bir oyun oynuyoruz amına koyayım.
Botçu bu oyunu şey yapmıyorum şu anda.
Bombayı ben aldım bunu aç.
Yemin ederim şey yapmıyorum.
Sen sonraki maç bak bir maçta atalım IP gösterme ama. Tamam mı?
Ha yapsam onu. Ama işimiz var da.
Tabii canım.
Oğlum
Patagon'da olmaması çok şey.
Patagon'da giderse diğer oyun görürüm ben işi.
Orospu çocuğu.
Ya bu amına kurum söz olay söz lan mitim var.
Lan mid koşuyor Patok, mid koşuyor. Helal.
Fatih'e baksana.
Dümdüz oynuyor şerif.
Ananı amına sikeyim.
Peşimden gel, peşimden. Nasıl?
Tamam adam benim mitim.
Tamam.
Abi böyle olmaz ya.
Ya onu vur ya.
Kanka.
Mide bakıyorum. Bu adamda da yok bu arada.
Hiçbir şey görmüyorum ki.
Hadi adamı vurdum vurdum.
Uğraşıyorsan bir de vurayım ben.
Vuramanın sözü.
Dur onu direkt vurayım. Dur bekleyin mide uğra. Bu sabah.
Abi aim alamıyoruz ki amına koyayım.
Aa ekran gitti.
Kim gitti?
Ben canım yani bekle. Oyuna bir çıkıp geleceğim. Ananı sikim oyuna girmiyor ki.
Gelsin şunu bir de yapalım amına koyayım. Eyvah.
Ya abi. Yarak var peşinde diyorsun ya.
Oo, sen canım yani dur dur. Uuu.
Girmiyor mu? Server çok laglı pikli ya o yüzden büyük ihtimal.
Patladım amına.
Tamam, selamun aleyküm.
Tam da çıktı ama.
Kaan abi kafeye ayarla, rezervasyon ayarla.
Ondan sana arkadaş.
<laughs>
Adamlar gibi.
Oo,
Tamam canım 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 dur dur.
Düzeldi mi? Bak bakayım.
herkes gidiyor.
Bak sen bekle.
3-1 yapınca belli oluyor.
Yo yo aynı aynı. Adamlar da aynısını yaptı ha.
Abi o gelmez ya amına
Pato şu midi vur. Bir abi iki gitti.
Aynen bir tane adamı indir aşağı.
koyayım.
Miki gitti. Miki gitti Miki.
Gerisi basit.
Adama baranamayacak var da.
Kim ki gitti be?
Miki bak vuran çocuk gitti.
Adamlar.
Artık ne dördüncü
Oo.
Ya sağ.
bile okur musun diyorum, daha iyi o.
Aa düzeldi bu arada.
Oluyor.
Yo yaramı düzeldi amına.
Yarak güzel.
Bende düzeldi, bende düzeldi.
Adam bir tane Ozan'ı var.
Güzel.
Helal.
Bende düzeldi.
Aa Kaan abi de düzeldi.
Onlar canım olabilir.
Ha nasıl düzeldi lan bana desene yarram.
Joseph koş orada.
Kanka hiçbir şey yapmadım.
Lan bu zone ne? Sen bitiremez sana.
Bomba düşecek.
Vur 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 direkt öndekiler var.
Oğlum şeyde.
Adam site'de amına koyayım bak bu yere bak.
Aa öldü.
Tamam.
Ya bu halde bile adam vuramıyorsun amına.
Long'daymış.
B'ye git, B'ye git koş. B'ye git koş.
Helal.
Önce bir ateş et. Oğlum karşıda da düzenlik var.
B'ye girelim mi?
Şöyle gel patates.
Geldi.
Kanka şu an bende düzgün. Şu an bende düzgün.
Abi ikinizin taşıması lazım.
Aynı.
Rahat ol. Rahat ol
Bir daha
Aynen öyle.
Emir abi.
ciddi.
Abi yok yarayacağız.
Bir daha ciddi.
Hepsi biri daha geldi oğlum.
Oo. Bir daha sıkı şey var da.
Onlar düşüyor bu arada.
Ne bu futbol kurulu mu amına koyayım 5 kırmızı kartla hükmen 3-0 galip.
Ya anasını sikeyim bağlandı. Adama deniyor amına. Abdanetler okusana. Benim attığını şimdi okuyorum ben okumam gerekiyor ki.
Düzelmesi lazım ya.
Gelmez gelmez.
O gerizekalı sürücüye vuruyor amına.
Bir kere patladı.
B'den devam. İkinizin de oyunu var ya abi. İkiniz de B'den açarsınız Kaan abi. Koşun B'ye.
Aa sen eskaks.
Abi CS'den sonra Monkey var mı Yusuf Akpınar'la geceler?
Yok ya. Helal lan patı.
Ya.
Sen bombayı ver.
Ha bunu al.
O kurar kurar.
Ya senin ben amını dalanı sikeyim ya.
Abi şunu vurmanız lazım Kaan abi.
Arkan geldi. Yusuf arkan geldi.
Patagon.
O ne oğlum, adam yürürken sattı amına kodum sözü.
Taraf ben ama.
Beyler bir tane adam vuracağınız ya.
Ben dedim oğlum bak tünelden adam uğraşlar dedim, niye girmediniz ki?
Ben anlamadım şeyi.
Bu da düzgün galiba.
Oğlum düzgün yürüyor.
Kana 1v1 gibi düşün.
Ya oğlum son kötü.
Allah belanızı vermesin.
Son kötü.
Allah kahretmesin
Son kötü.
Bombayı bize versenize.
ya.
Son kötü. Aşırı kötü. Bak. İnanılmaz bak.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu oyunda bile birbirimizi mi toksikliyoruz? Salak.
Oğlum önüne adamı vuramıyor.
Şu oyunda bile toksikliyoruz. Kanka adam da düzgün. Bak ben bu adamla oynamıyorum ha.
E tamam da adam 5 yası bıraktı.
Ben keleş atarım Kaan abi sana attım.
Yani at.
İslam abi keleşi yere.
Ben aldım. Aa kanı vereyim ben al.
Tamam bir tane daha attım. Hayır hayır attım bir tane daha. Sorun yok.
Oğlum kan eğitimli olması lazım.
Abi bu düzelmeyecek değil mi?
Valla yavaş yavaş düzelir. Bak bende de öyle düzeldi.
B geçecek olmaz anlamadım. B geçmedi. Yavaş yavaş.
Adam mitten geliyor.
Ay amına koyayım.
Ben direkt pussam buraya amına.
Bir de baksana.
Helal.
Öldü.
Miki öldü tamam bitti.
Ha şortta canı yok.
Botlar bak geçti.
Tamam Miki öldü zaten.
Tamam ama o geri sarı kral mı?
Short. Short öldü mü?
Öldü.
B yok öbürü de abi. Long tarafında.
CS'den sonra büyük ihtimal geçer kalkıyor ya. Ekran donmuyor kanka abi oyun çöktü ya. Şişim gibi oyun amına.
Bitiyor az kaldı.
Böyle oynayacağız işte.
Az kaldı abi.
Böyle.
Şey yapsana.
Patagon biz midden gidelim sürekli açalım Patagon.
Bir de şey sıcak su.
Bombayı yere
İnşallah ya Rab şükür.
Panni işer. Ünlü markette görürsün amına. La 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 la.
Amına koyayım. Nereden geldi başımıza bu IP muhabbeti ya?
Lan ne bileyim amına koyayım sıktım bir tane dal yarrak ya.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Amına kodum Ahmet.
Donma.
Dondum anasını sikeyim. Ne yapıyorum ya?
Ya tamam dur. Patıyor aa 8 abi amına koyayım. Yani sarmaması normal değil mi Bilal amına? Beni sanki sarıyor oyun.
Lan
Bilal o kadar zevk alıyorum ki.
Daha sorma ya ben bayılıyorum amına koyayım.
Niye açıyor?
Nihayet amına koyayım.
Çok güzel lan böyle oynamak.
Bence de
Bayağı ya sorma amına koyayım.
Ama gibi diyorsun değil mi?
Ya bizim için çok zevkli Patagon'la.
Zeki çok zeki az adamı bulamıyor.
Yoksa yerlerini yaraktık mı dedin doğru amına koyayım.
harbi amına koyayım ya.
Nasıl?
Bak İslam dön bana.
Ben bu konuya katılıyorum abi.
İslam dön bana.
İslam abi.
Bak ben adama sıkıyorum adam böyle. Buralara sprey atıyor.
<laughs>
<laughs> Çok zevkli lan.
Yine mitten yapsana direkt mitten yarın.
Kaan abi Deagle vereyim mi Kaan abi? Deagle vereyim mi?
Versene ver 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 ver.
Aa silsile verelim amına koyayım.
Ver biz midden vurak.
2v1 beyler hadi.
Nerede?
B.
Nerede? Nerede?
Gidiyor diye.
Nerede? Amına koydum ya.
B B.
B girdi. Bomba kuruyorlar. Yarrağı yedik.
Oğlum sıkamıyoruz ki amına koyayım.
Mite yok. Amına koyayım gözlerim bozuldu ya.
Miki yaşıyor.
Ha, evet.
Adam nerede? Adam nerede? Adam nerede?
Ben de.
Canım neyse, canım neyse. Hadi sıkı ben öne. Anasını siktimin oğlu ya.
Ama ölmedi ölmedi orospu evladı ya.
Kanka ben Mickey dışında herkese sıktım.
Kanka ben nasıl oldum ya?
Herkese sıktım Mickey dışında.
Ama Mickey harbi sıkıyor ya.
Oğlum o adamı vurdu. Mite ne yapsana?
Bak 79 buna da vurmuşum.
Ama 18 canı var.
41 vurmuşum buna da.
Buna da 26'yı ben vurmuş.
41 vurmuşum buna da bak bak.
Tamam bekle item atsa sık full. Ha bunu al.
Aa İslam ben de gittim.
Armor'u.
Ben de gittim.
Senin var itemimi geri ver. İtemimi geri ver.
Ben de biliyorum.
Ha benim mi düzeldi? Ha bunu al pato.
Ananı sikeyim ben de güzeldi galiba.
Full çek
Yok güzel.
Düzgün, düzgün.
armor falan çek.
Bir şey olmaz. Low rush'ım.
Ben de gittim.
Bana pompa atayım mı?
Anam. Gittim gittim ben de gittim.
Oğlum benim itemimi al. Amına koyarmışım ha.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Niye arıyorsun yarram?
Gel. Gel vereyim gel. Gelene kadar 10 yıl geçiyor sana abi gel.
Long adamlar, long long long.
Senin düzeldi mi Joseph?
Yok artık çok kötü.
<laughs> Kaan abi de mi gitti?
Mickey de gitmemiş. Ben de gittim.
Mekana sikiyor.
Onun amına koydum.
Oğlum Jose sen düzeldin.
Denemedim. Normal sıktım öldü amına koyayım.
<laughs> Joseph sıksana adam önünde.
Yarram nerede?
Bu orospu sözünü vurmanın sürece biz işim olmaz.
Arkadaş ben göremiyorum ha adamı.
Vur lan vur vur vur.
Öldü.
Anne ne
Lan onu
Oğlum 3 tane eşat yedi
sikeyim.
vursam bitti.
amına kodumun oğlu ya.
Lan onu vursam bitti ha.
O ne oğlum?
Anasının amıymış.
Ya şans.
Bana vurdu anasını siktimin
Şans şans.
Kanka adama 3 tane eşat attım 92 yemiş.
evladı.
Atagon sakin ol. Ben sana şimdi M4 atacağım.
Ben de atarım bardağı. Al.
Ben attım.
Sen mi atsana aç.
Ha düzeldim. Düzeldim.
Tamam Kaan'a.
Kalkan al.
Gittim gittim gittim.
Ben de gittim.
Taşak mı geçin yarram?
Kanka bir düzelmiş gibi oluyor sonra gidiyor.
Joseph M4'ü ver Pato'ya.
Amına koydum çocuğu al.
Lan bana <laughs> değil oğlum. Joseph al. Şey bayram al. Ay bayram değil.
Ben neredeyim? Kaan herhalde.
Anasının amıymış.
<laughs> Orası her şeyi saydırdın bana
Oğlum tam tersini
Anasının
orospu çocuğu.
gidiyor.
amıymış.
Diyorlar ya.
Anasının amıymış.
B B B.
Paton bak adamlar AFK vurman çok kolay.
E adam hepsi be.
Kanka adam hile mi lan bu?
Gidiyor.
Nereden biliyor beni? 95 headshot yedi. Mik headshot.
Ölüyor sadece amına.
Ya Patagon.
Mik bir can.
Sadece gidiyor ölüyor amına.
Oğlum bir canı var adamın. Bir canı var Mik. Mik öldü. Yok Mik ölmemiş.
Helal lan sana Joseph'im.
İkisi öldü, ikisi öldü. İkisi öldü.
Adam acırı vardı ha.
Miki yaşıyor ya imkansız.
Havaya mermi sıkıyoruz adama
İmkansız kazanmamız.
Bu diyorlar 3 kişi kafama sıkıyorlar
denk geliyor amına.
Adamız elodok amına kodumu sözü.
ya.
Aa cam altında görüyorum adamları Mut'tan.
Ya oğlum yandı yandı bir yandı burada.
Vurdum Mickey'e gitmedi mermi.
Oğlum içeri soç ettim. Ya oğlum ay ananı sikeyim ya. Oyun patladı oğlum. Biri vuruyor sunucuyu.
Oğlum oto AP moto AP yok mu sizde? Çekin amına koyayım ya.
Vay oğlum internette değil ya. Sunucu patladı amına. Ben ya söyleme ya. Bu bana 4-4 azamdı.
Long'dayım ben.
Ben de denedim abi aynısını.
Abi göte geldik ya bu el.
Ananı sikeyim.
Sen acaba hep internet IP gösteriyorsun ya. Hep her gün mü vuruyor aslında bu?
Bir şey olmaz amına koyacağım. Bir şey olmaz amına koyacağım. Oldu amına.
<laughs>
Uzun var.
Tam long'da.
Uzun var.
B yok.
Siktim Mickey'i.
Amına kodum seni.
B yok.
Mickey'i vurdum, Mickey'i vurdum.
5 oyuncu ben altını.
Kazandık abi. Joseph de
Öbürü nerede?
Ben
bozuk orospu çocuğum. Joseph'in normal oynayışı.
<laughs> Ciddi misin?
adamın amını sikerim.
<laughs>
Joseph'in bozuk değil.
Adamın amını sikerim.
Joseph'in bu normal
Siktir git.
Adam çok olur.
oynayışı.
Sen ciddi olamazsın.
Adamın amını sikerim. Adam çok olur. Herkes ayık olsun.
Joseph sen de düzgün değil mi?
Abi düzgün değil. Tarayarak çıktım amına.
Bir de sağ sola söyle ben anlarım de. Bir sağ sola başım.
La düzgün düzgün.
Vay ananı sikeyim.
Düzgün.
Oğlum harbi oynamayı bilmiyor.
Koyayım.
Tamam siktir bir tane yer.
Ben yardırıyorum midden abi.
Ne değil mi bu sefer B olacak.
Ben B'ye girene kadar 1 dakika geçiyor. 5 dakika geçiyor.
Var mı be?
B'ye girdi, yanarak girdi İso. Sıksana. Aa buldum.
Bir şey indirdim aşağı.
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can, bir can.
Adamı jome metal dur. Oğlum adam ölme bomba kuruyor.
Bombayı kuruyor.
<laughs> Adam bomba kuruyor ananı sikeyim.
Vurdum vurdum vurdum.
<laughs>
Mesela yanıyor bizimkileri.
Oğlum anası başının için olabilir ha.
Öldü.
Öldü öldü.
Loveş, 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 loveş.
Dövüş bir dövüş bir.
Joseph ben
Oğlum bomba atamıyor ki. Bir bomba atacağım bir saniyeydi.
Atma, bizimkini patlatıyorsun.
Sağda sağda.
Helal.
İsin, isin.
Aa vurdum lan.
Patom istediğin bir silah var mıdır?
Yok.
Ananam. <clears throat>
Joseph.
Efendim kardeşim.
Yan odadan ses geliyor mu? Murat çekiyor mu?
Murat az önce beni aradı gelip.
<laughs> Ya salak salak konuşuyor amına koyayım. Ulan aptal mısın onu?
Yok bize anlık babalık yapma. Orospu çocuğu.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor
Ne?
Çalışıyor muymuş?
tabii.
Çalışıyor mu ne oğlum?
Yanında.
Kamyon mu var ne adam ne?
İş üzerinde. İş üzerinde.
Long long dedi.
İş üzeri diyor ya.
He.
İş üzeri diyor ya.
Oha, Miki bana bir pik attı.
Mickey ile orospu çocuğu kanka bu ya.
Lan siktir oynama bilmiyor lan bırakın.
Ya Pato bu maçta bile hile deme be.
Vallahi beni toplar kanka, öyle bir vuruş yok ama beni görmeden. Ya da Mickey benimkinden daha az oluyor.
Lan seninki donmuyor ki.
22 paketi, benim 22 paketi oluyor.
Ya amına kodumun evladı ya.
Atarım bir şey.
Ha sen ne yapıyorsun amına?
Kanka dursana.
Yok ya. Quit ne yapsan şunu? Ben aldım sana masa amına.
Zaten bitti ya.
İçin. Yazılmış.
İyisin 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 iyisin.
Rahat ol.
Yok ya ben öyle benim uykum geldi amına koyayım.
Miti geldi.
Vallahi uykum geldi.
Kanka bunlar headshot headshot atıyor.
Yoksa bana bir atlatsana.
Yine mi uykun geldi?
Hı.
Vallahi uykum geldi.
Hemen kardeşim. Hemen kardeşim.
Sanki dayanamıyorum.
Yarrağı yedik. Senin bu topumsu davranışlarını ne yapacağız ben anlamadım.
Abi sen kaçta uyanıyorsun ya?
Evet.
La oğlum ben bak ya bir bana büyü etti. Sesi büyü var ha.
Evet. Ben biliyorum kimin yaptığını.
Oğlum sanatçı bir şey oldum ya. Bu buff'ın etkisinden bir şey alakalı bir şey değil mi?
Bunlar var gelir. Abi.
Yüremiyorum şu anasını sikeyim aman boyumu ya. Ya.
Baksana kanka adama koşarak eşya atıyor.
Beyler.
Orospu.
Beyler ikileri öldü. Kazanabiliriz.
Gelirler öldü bak. Adam sadece bana gelip kapatıyor ya.
Hala hile diyor ya.
Ben duvarın yanında. Tamam burayı.
Neden sipo?
Ben de.
B tünel. Son B var.
Tamam abi. Şu adamı Mehmet Ali.
Fake atıyor bak bu.
Aynen öyle.
Siki siki yazık vuruyor oğlum.
Mid mid. Tünel geldiler.
Yaramı yedi Cemil oğlum.
Geldi geldi geliyor şimdi göreceksin adamları.
Hiçbir şey yapamazlar.
Delaylı geliyorlar.
Acele geçse adamı.
Tek bir da.
Oğlum. Cedi bir. Cedi
Helal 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 helal.
Ayarlı.
Be, helal be. Helal be.
Ayarlı adamı sikerler. Herkes aklına ayarlı kalacak.
Abi CT'de CT'de CT'de.
CD'de.
Peki sabit duruyor amına koyayım.
Adamı sikerim adam ölür.
Oğlum bot mu oynuyoruz ha?
Adamı sikerim adam ölür.
Oğlum herkes nasıl oynuyor biliyor musun?
Adamı sikerim adam ölür.
Öyle yürüyor duruyor. Yürüyor duruyor.
Bak oyundan çıktı bak, bilerek oyundan çıktı ki bak, bilerek oyundan çıktı ki Mickey'i de falan.
Kanka öyle öyle olunca mermi gitmiyor.
Orospu çocuğu görüyor musun?
Oğlum adam 30 kilo aldı ha.
Patagon'um bir şey diyeceğim Patagon'um. Senin bu ruh hastası teorilerin var ya beni kopartıyor ya.
Bilerek çıktı. Ay <laughs> silah atın, silah atın, silah atın.
Oğlum biz bu oyunu nasıl tamamladık lan?
Ve kazandık.
Meraş olabilir.
Önemli olan kazanmak yok.
Short short. Siktim onu.
Girdi mi?
Tamam da yarrağımı geldi buradan.
Girdi mi?
Helal.
Öyle lan Fatih.
Son.
Öldü mü lan orospu evladı?
Son bot.
Helal.
Bitti.
Helal lan Patagon.
İyisin helal.
Ben bitirdim.
Ahmet iyisin.
İyi tamam. İyi.
Ahmet'im iyisin. Baba kardeşim şimdi.
İyisin, bolan.
Bozlar mı?